Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Lost in Blue oynuyoruz arkadaşlar.
Some turbulence expected.
Lost in Blue 2 ay önce çıkmıştı arkadaşlar. Oyun standart gibi hayatta kalma oyunu. Ama bu iki boyutlu şeklinde görünüyor yani. Kuş bakış şeklinde. Bugün ilk görevimizi yapacağız. Bir kız kurtaracağız. Haberiniz olsun. En son konuştuğum olarak olan videoda nasıl desem, Truck Simulator Ultimate'de hani bir en son videomda konuşma olarak yapmıştım biliyorsunuz. Orada sesli olarak çektiğim videoda 20 kişi izlemiş arkadaşlar ama nedense sesli olmadı. Sessiz, yani sessiz yani konuşmadığım videolarda da az izlenme oluyor. Buna göre artık genel olarak sesli olarak konuşarak, sesli konuşarak video çekeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi burada iki tane kişi var. Bir kız bir erkek. Ben erkeği seçeceğim. Onayla diyelim. Evet. Böyle bir yerde doğduk. Oyunu hiç oynamadım. İlk defa sizinle oynuyorum. Ne diyor? Neredeyim? Sesimi duyan var mı? Kimse yok mu diyor ama nedense konuşurken çantanın içini açmak geliyor içinden. Bunları alalım. Bir saniye. Tamamdır. Hemen bir sargı bezi basalım. Tamamdır. Şimdi ileri gidelim. Açız herhalde. Aynen açız. Yok, susuzuz. Suya ihtiyacımız var. Hemen şunu içelim. Tamamdır. Şimdi kendimi hissediyorum. Evet, yerden bir kürek bulduk. Alalım küreğimizi. Gidelim bakalım. Okun gösterdiği yere doğru. Orada birisi var. Kim acaba? Lan. Kim lan? Gizemli mutant. Gösterdiği şekilde yapıyorum ama inşallah doğru yapıyorumdur. Oo. Bunlar herhalde mutant, yani uzaylı olarak geçiyor. Şimdi bir şey diyeceğim. Biz bu gemiden düşmedik mi yani? Saçma değil mi yani? Biz mutantlarla beraber mi geldik? Hemen şunları öldürelim şöyle. Küreğimiz de kırılmak üzere.
Kırıldı hatta. Evet. Orada birisi var. Ne yapıyor? Bakın. Bakalım bir bu kimmiş? Jane'miş ismi. Konuşalım bakalım ne diyor.
Kia.
Başka bir hayatta kalan daha mı? Sana şüpheli bakıyor. Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim. Burası da ne? Diğerleri nerede? Konuşmaya vaktimiz yok. Silah sesi daha fazla mutantı buraya çekmiş olabilir. Çabuk benimle gel. Tamam. Gidelim. Adada demek ki insanlar yaşıyormuş. İnşa ettiğim şey bu. O elektrikli çitler şeyleri %100 doğru olmayabilir. Ama sanırım onlarla mutant diyebiliriz. Çitler mutantları <coughs> dışarıda tutmak için. Tamam. Çitler mutantları bir dakika, yanlışlıkla geçtik. Şuradaki elektrikli testereyi al ve biraz ev temizliği yapmama yardım et. Salakça bir şey deme, o mutant ne olduğunu gördün. Tamamdır. Şu testereyi alacağız herhalde, alalım. Evet, şunlar mutant. Oo, çok güzel vurduk. Gelin bakayım. Kes, kes abi, kes, kes. Oo, çok güzel vurduk. Gidelim. Bunu takip edeceğiz herhalde, aynen.
Hello.
Dikkatli ol, dışarıda hala mutantlar var. Karanlık çökmeden elektrikli çitti onarmalıyız. Aksi takdirde bu gece hiçbirimiz uyuyamayacak. Tamam. Dağıtım kutusunu onaracağım. Alet takımını al ve elektrik çitini onar. Çabuk. Çabuk yoksa işimiz biter. Tamamdır. Bu arada bir şey alıyoruz herhalde. Aynen. Alalım. Ama bize çabuk dedi. Hemen alalım ve onarmaya başlayalım. Oyun güzel dediler. Oynamamı tercih ettiler bazı kişiler. Onları oynamak isterim. Bakalım ne diyor? Dağıtım kutusu oldukça hızlı onarılıyor. Birbirine değen tellerden çıkan kıvılcım her yerine dağılıyor. Tamam. Dağıtım kutusundaki teller oksitlenmiş ve canavarlar tehlikeli biçimde yaklaşıyor. Yerdeki tabancayı görüyor musun? Onu kullanarak bana zaman kazandır. Tabanca bir şey diyeceğim, bu tabanca değil yalnız. Pompalı.
Vur. Şunlar geliyor. Bir dakika. Aynen. Of, çok güzel vurduk. Uf. Gelin bakayım buraya. 71 mermi. 69 mermi. Oo, çok güzel vurduk. 2. Liderler herhalde. Evet. Bunları öldüreceğiz. Sağ. Bu boss herhalde. Ölmüyor gördüğünüz gibi. Bir kere daha vursam ölecek herhalde. Oo, çok güzel oldu. Tamam, bu da onlarda herhalde. Bakalım. Aynen onarmış. Tamam. Çalışıyor. Ama yani mantıksız. Aradaki boşluklar yani mantıksız geldi bana. Bir balta gerekli. Hemen şunların üstündekileri alalım. Öyle gidelim. Yerden toplayalım şunları. Lazım olabilir belki. Paçavra falan varmış. Paçavralarla herhalde şey yapıyorduk. Yani tam olarak bilmiyorum ama kendimize elbise yapıyorduk. Tamam. Şurada da var. Şunu da alalım. Yavaş yavaş gidelim. Toplaya toplaya. Dallar bize lazım olacak. Bir tane kız var. Bildiğim kadarıyla bir videoda görmüştüm. Kızı kurtarmamız gerekiyormuş. Ama kız dışarıyı çok seviyormuş. Yani burayı sevmiyormuş. Öyle bir şey diyordu herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Geçen hafta görmüştüm ben de. Evet, aldık bunları. Şunu da alalım. Şu var. Tamam, gidelim. Ne diyormuş bakalım bizim Jane.
Hello.
Sormak istediğim çok şey olduğunu biliyorum ama şu anda en önemli şey biraz dinlenmek. Burası çok huzurlu bir yer değil. Tamam, dinlenelim. Soru soracağız herhalde. Uyanık mısın? Ada tehlikelerle dolu. Bu yüzden hayatta kalmanın bir yolunu bulmalısın. Yani bunlar yollarımız ayrılacak. Tamam. Buradan nasıl gidebilirim? Burası hayal edebileceğinden daha çok karmaşık. Bu yüzden buradan gitme düşüncesinin aklındaki son şey olmalı. İmkansız denemeden önce hayatta kalmayı öğrenmelisin. Git ve kendine yiyecek bir şeyler yap. Pardon, giyecek, yanlış okudum. Yapalım. Yap özelliği gelmiş. Tamam. Buraya tıklayalım diyor. Yap diyelim. Taş çekiç yapalım.
Evet, geldik. Bir dakika. Nereye vuruyoruz biz? Evet, anlaşıldı. Şunlara vurmamız lazım. Şimdi bunların üstündekileri almamız lazımmış. Alalım. Aynen dediğim gibi paçavralar kıyafet için lazım olacak. Yap. Tamam, yapalım. Yapabiliyor muyuz? Malzemelerden almalısın. 4 tane ip mi? Bir tane ip. Hemen alalım. Bir dakika, şunları bir keselim. Balta gerekli. Şuraya tıklıyorduk. Yap diyorduk. Biz bunu yapmadık mı? Ha, beklememiz lazım. Tamamdır. Şu kılıçlara gelip buradan balta var mı burada? Yoksa şurada mı? Taş balta. Yapalım. Tamamdır. Şunu hemen kıralım. Kırdık. Herhalde bize odun veriyor. Bir şeye yaramıyor ya da aynen verdi. Tamamdır, gidelim. Kurcala kurcala. Ne bulduk? Okey, tamam, şu ip orta halat ne? Ondan lazımdı bize. Pantolon yapmamız lazımdı. Yapalım pantolonumuzda. Bir saniye, buna ne gerekli? Tamamdır. Günlük hediyeler varmış bunda. Günlük hediye de yaparız. Buluruz. Nasıl desem. Her neyse işte. O, boss. Boss. Canım çok götürüyor yalnız. Hemen kaçmam lazım. Tamamdır. Onda 10 doldu diyor. Ne yapacağız şimdi? Bunu alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Buna tıklıyoruz. Kullan diyelim. He, canımızı yükseltiyor. Tamamdır. Şimdi oklara göre takip edeceğiz. Ondan sonra herhalde hikayeden sonra oyun bizi kendimizi bırakıyor. Neymiş? Bu bizim sandığımız herhalde. Şu gerek zannediyorsam. Tamamdır. Bunu şuraya alalım. Şu tahta kalsın. Halat atamıyor muyuz? Atabiliyoruz. Şu pantolon da kalsın bizde. Tamam ya. Şimdi bunlar kalsın. Jane'in yanına gidelim. Kapımızı güçlendirmek için daha fazla oduna ihtiyacımız var. Gidip biraz odunu toplayabilir misin? Böylece kereste yapabiliriz. Ayrıca silah yapmak için de keresteleri kullanabiliriz. Bu ihtiyacın olacak. Tamamdır.
Evet. Ne diyor? 3 tane taş topla. 1, 2, başka taş. Başka nerede var? Bir de şurada var. Topladık. Ne diyor? Bir dakika. Şuradan baltadan kesiyorduk. Tamamdır. Ne diyor? Çalışma tezgahı inşaat et. Yapalım hemen. İnşallah sesim düzgündür. Yapı. Şu herhalde. Aynen. Ha bak bu güzelmiş. Şunun yanına güzel gider bence. Ben öyle düşünüyorum. Tamamdır. Bu arada oyunu inşa etme süresi hızlı. Yani sevdim ben bunu. Üret. Ücretsiz tamamla. Topla. Şimdi ne yapacağız? Buna tıkladık. Onar. He. Bunun için kereste gibi bir şey. Kereste diyorlar herhalde buna. Bundan lazımmış. Yükseltme diyor. Yükseltelim. Tamamdır. Bu herhalde bizim ana silahımız. Bunu bırakamıyoruz herhalde. Bir de böyle eğilme bir şey varmış. Tamamdır. Evet geldim.
Here.
Ne diyorsun? Çok iyi görünüşlü göre tüm özellik bilgileri hakimsin. Ne yazık ki bazı yeni sorunlarımız var. O uçakta kaza sadece kampı yok etmekle kalmadı. Sessizce tüm canavarları arama geçerdi. Görünüşe göre bir mutant kalabalığı geliyor. Mutant kalabalığı mı? Tamam. Evet, kelimenin tam anlamıyla bir mutant kalabalık. Bu adadaki mutasyona uğramış canavarlar eşsiz bir hareketli... Konuşamadım. Elbette benzersiz olup olmaması başka yerlere yayılıp yayılmadığına bağlı. Tamamdır. <clears throat> Kendi gözlerinle görürsen anlamana yardımcı olabilir. İşte bir dürbün. Bu ne şimdi? Bölge. Tıkladık. Tamam, bu yarın olacak herhalde, bilmiyorum. Mutant dalgası geliyor. Çıkalım. Kaçıracağımı bir miktar sadece. Umarım Gullibiyan'ın kulağım onların arasında değil. Kahretsin, işte geliyorlar. Kim geliyor? Hayda. Gelin buraya. Gelin buraya. Kaç. Kaç. Ya oyunda çok sıkıntı var ya.
Tamamdır. Oyunda şu hareket etme bastığım zaman oyun, pardon, <laughs> yanlışlıkla oyun.
Hello.
Durumun ne kadar ciddi olduğunu farkında varmış gibisin. Canavarlarla başa çıkabilmek için kampımızı geliştirmek için ormandaki odunlara ihtiyacımız var. Tamamdır. Canavarlar örneğin Glubion güçlü çevikliği, direnci ve dayanıklılığı tüm doğal yakıtları çok ötesindedir. Herhangi bir zayıflığı yok gibi görünüyor. Tamam. Onları mağlup etmek istiyorsan yaklaşmadan önce onları kırmak daha iyidir. Bu darbe yeteneği çok faydalı olmalı. Aktif yetenek geldi, tamamdır. Dövüş becerisi. Darbe yükseltme. Şuraya şöyle getiriyoruz. Tamamdır. Gelelim buraya. Fazlalık malzememiz yok. Tümünü depola. Yanımıza alacakları alalım. Şunu şuraya koyduk. Yanına şöyle taş. Muz koyalım. Bir sağlık için bunu koyalım. Su ihtiyacını için Hindistan cevizi tamamdır. Posta kutusunda ne var Allah aşkına? Ha, bir şey yok. Şunu yağmayalım. Evet, bir kişi daha geldi. Oo. Sıkıntı. Ne işe yarıyor? Kaç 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 kaç. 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 Kaç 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 kaç. Aa, eksi 2 götürüyor aslında ya. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Kaç kaç kaç. Tamamdır. Kaç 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 kaç. Gelme lan. Oo. Vur vur. Kaç kaç. Arkasına vurursak iş biter. Hemen hemen hemen. Şunu sık. Canımız çok az. Canı çok az. Onun da canı çok az. Benim de canım çok az. Vur. Tamamdır. İşim bitti. Üç üstündekileri alalım. Hemen şunu içelim. Tamamdır. Evet, buraya girmemiz lazım. Baltayla hemen keselim.
Burayı ne yapacağız şimdi? Orman yolunda. Tamam, bekleyelim. Hava ve şehrin farklarını seni etkiledi. Bu yüzden dikkat et. Tamamdır. Daha sonra hemen şunu alalım. Kızı burada kurtarıyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam da bir bakalım. Pardon. Pardon ama sizi öldürmek zorundayım. Gel bakayım buraya. Aynen, kız bu. Clara. Tamamdır. Yaklaşma ve taşım var. Ve kullanmaktan çekinmem. Hey, bir dakika, sen mutant değilsin. Mutant değilim tabii ki de. Ha, bundan başka bir insan görmeyi beklemiyordum. Sen Chair olmalısın. Sana iyi olmanı sevindim. Sana geri getirmem istedi. İyi de yani öyle bir görev ben görmedim. Siz gördünüz mü de? Bilmiyorum yani, atlamış olabiliriz. Bunu kurtarmamız lazım. Anlıyorum, mutant kalabalığı geliyor. Benimle gel ama önce mutantlarla savaşmak için kullanacağım bazı malzemeleri bulmam gerekiyor. Nerede olduğunu biliyorum. <coughs> İlerideki kasa içinde Jane tarafından saklanan askeri sandık orada olmalı. Ama dikkatli ol. Onu koruyan güçlü bir yaban domuzu var. Onu gizlilikle çıkarmalısın. Tamamdır. Ne kadar büyük olabilir ki? Ne kadar yaban olabilir ki? Ancak benim boyum kadar. Oo. Keşke söylemeseydim. Nasıl gelecek şimdi? Vur hemen. Hadi be. Hemen vur. Vur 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 vur. Ya senin başlayacağın toplama. Vur şunu. Süper güç. Evet. Galiba alacağız. Tamam. Sıkıntı yok. Bitti. Hemen şunun üstündeki alalım. Ne geldi? İksir geldi. İyi. Çok güzel. İksirler bu arada canımızı yükseltiyor. Bir saniye, biz buradakileri almadık. Neye hemen gidiyoruz? Bakalım ne varmış içinde. Arkadaşlar bu arada dışarıdaki sesler için özür dilerim. Hafif bir ne desem artık ne desem ev temizliği vardı ondan yani. Kusura bakmayın. Devam edelim. Askeri sandığın içinde askeri sandık. <laughs> Ortadan halat. Birinci seviye iksir. 3 tane. Tamamdır, alalım. Gidelim. Evet geldim. Pardon pardon pardon. Ben nereye gidiyorum şu an hiçbir fikrim yok. İşareti kullanabilirim. Belki bundan yardımcı olur. Tamam. Buradan kurtulmak mı? Jane'in bunu istediğine emin değilim. Hadi dönelim. Dönelim. Demin oyun bug'a girdi. Şu ortadaki ne bilmiyorum.
Oo, bak bu güçlüymüş. Hemen öldüreyim, geliyorum yanına. Jane'in karlası mı murlası mı? Hadi gidelim. Hayatta kalma konusunda bir problemin olursa bana danışabilirsin. Sandığımdan daha zekiyim. Neyse. Şimdi biz ne yapacağız? Buradan gidiyoruz. Değil mi? Yo. Bir daha söyleyelim. Bakalım ne diyor. Tamam, burada işimiz kalmadı herhalde. Gidelim. Bu onun kızıydı herhalde. Ben yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Ama gelmiyor. Neden bilmiyorum. Neyse. Şunun üstündekileri de alalım. Çünkü bunlar bize lazım. Craft falan yapıyoruz yani. Bunlar lazım oluyor. Şimdi odun falan kesmeyeceğim. Sadece şu dışarıdakileri toplayacağım. Bekleyelim. Sahil yoluna doğru gidelim. Açlık durumumuz varmış. Hemen düzeltelim. Bunu kullanalım. Kullan. Tamamdır. Şu anlık yeter. Hemen şu bizim Jane'di herhalde. Onun yanına gidelim de. Şunu hemen bir öldürelim. Üf, ne güzel vurdum ama. Geldim. Bir zamanlar benimle kanal bulacağıma yemin etmiştim ama şimdi ne ihtiyacım bile emin değilim. Evet arkadaşlar. Yanda görevlerimiz falan var. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, görüşürüz. Bay bay.